Geldim buraya.
Tamam.
Dirilişimde burada olmak beni mutlu ediyor. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız yani.
Peki şimdi ilk maç Afyon oldukça zorlu bir rakip.
Çok güzel bir maç. Yani alacağız.
Asıl mevkiin 10 numara mı orta?
Başka çaresi yok. 10 numara, ön libero, sağ açık, sol açık fark etmiyor. Orta sahanın her yerinde oynuyorum.
Teşekkür ederiz. Tamamdır.
Afyon maçı var. Oldukça önemli bir maç. Neler söyleyeceksin bu maçla ilgili?
Ya valla bu maçla ilgili söyleyecek çok fazla bir şey yok. Tüm takım arkadaşlarımla birlikte maçın öneminin farkındayız. Artık böyle maçların taktiği falan olmaz. Çıkıp en iyi şekilde mücadele edip savaşarak maçı kazanacağımıza inanıyorum. Tek yumruk olduğumuz halde hem taraftarlar hem futbolcular hem yönetim hem teknik heyet tek yumruk olduğumuz halde pazar günü Allah'ın izniyle sahada 3 puanla ayrılan taraf biz olacağız.
Teşekkür ederim. Geliyor.
İlk kez Sakaryaspor taraftarının önüne çıkacak Adapazarı'nda. İlk golünü de attın Düzyurt maçında.
Yani tabii ki zor bir maç ama bu maçta hani biz sakin olmamız gerekiyor. Yani bu tarz maçlar genelde sakin olan, sinirlerine hakim olan maçı kazanır. Biz de iyi mücadele edeceğimize inanıyoruz inşallah. Zaten Düzyurt deplasmanından bir galibiyet aldık. Afyon maçını da yenip seri galibiyetler yakalamak istiyoruz. İnşallah sezon sonunda hep beraber şampiyon olacağımıza inanıyorum. Bunun için de çok çalışıyoruz.
Taraftara bir mesajın var mı mesela Sakarya şehrine?
Yani taraftarımız zaten hani bu liglerde veya yani Süper Lig taraftarı seviyesinde çok güzel bir taraftarımız var. İnşallah onların desteğiyle de bu maçı kazanacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Başarılar kardeşim.
Bu hafta çok önemli bir maça çıkacağız. Allah'ın izniyle inşallah taraftarımızın da desteğiyle 3 puan almayı düşünüyoruz. Başka bir alternatifimiz yok zaten. Çünkü puan farkının açılmaması gerekiyor. Puan farkını kapatmamız gerekiyor. İnşallah taraftarımızın desteğiyle de 3 puan alacağız. Tabii ki rakibin kim olduğu, ne olduğu bizim için önemli değil. Önemli olan bizim neler yapabileceğimiz. İnşallah biz de futbol karakterimizi sahaya yansıttığımız zaman galip geleceğimizi, çok rahat galip geleceğimizi düşünüyorum. Tabii ki burası 3. lig. İyi mücadele etmek gerekiyor. Kaliteniz ne kadar yüksek derecede olursa da olsun iyi mücadele ederseniz Allah'ın yardımıyla da kazanırız inşallah. Taraftarımızın hiçbir koltuğu boş bırakmamasını istiyorum. İnşallah bütün taraftarımızın desteğiyle Afyon'u bu hafta sahaya gömeceğiz inşallah.
7 gol.
8 gol atmıştım Gümüşhane'de. İnşallah kıracağız burada rekoru.
Krallık hedefimiz var mı? Gol krallığını oynayacak.
<laughs> Yok. Öyle bir hedefimiz yok inşallah.
Prenslikle yetineceğim diyor.
Şampiyon yapalım takımı da. Başka bir şey istemiyoruz inşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.